Merhaba beyefendi.
Buraya müze olarak değil mi burası?
Bu eski bina.
Bina evet giriliyor mu?
Fabrikası aynı.
Müze olarak geziliyor mu?
Müze olarak olur. Bir de kafe var içinde.
Nerede bu yeri?
Konser falan yapıyorlar. Bugün de ses geliyordu biraz, yani sistemleri açmışlar. Belki galiba bir konser var.
Hayır, girişi nerede? Kapını.
Girişi hemen sağda o siyah kapı var ya abi. Açık duruyor.
Aa, evet, buradan girebileceğiz şimdi sokaktan değil mi?
Aynen aynen.
Peki, çok çok teşekkürler.
Rica ederim beyefendi.
Tamam.
Bekliyoruz sizi.
Tamam inşallah.
Bugün yemeklerimiz var.
Tamam. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de 13 değil mi? 13 Eylül.
Onu abi bugün.
13 Eylül, evet, 13 Eylül 2025 günlerden cumartesi.
Aleykümselam.
Aa, iyi.
Canlı yer mi dedi?
Sol taraf.
Sol tarafa geçeceğiz. Gel. Nerede?
Babylon burada.
Oturabiliriz burada istersen. Şu şeye, sergiye gidelim önce. Nerede?
Sağ tarafımızda var. Buradan başlıyor.
Gidiyoruz. Orada ne var? Nerede?
Tiyatro.
Tiyatro mu orası? Ne?
Tiyatro öğrencilerin eğitim aldığı yer.
Ha, tamam, anladım. Kusura bakma. Peki.
Bu kadar herhalde.
Albümler satılıyormuş. Gel. Esas müze burası.
Ha.
Müze burası esas.
Dikkatli inmek lazım. Ha, meşhur. Gerçek en iyi fotoğraftır diyor Robert Capa.
Robert Capa.
Evet. Bu şey herhalde Güney Amerika'daki hadise.
Robert Capa.
Baksana tulum gibi bindirmişler kamyona.
Sergi yeni.
Kamyondalar. Bu Arjantin.
Ama yeni 12 Eylül'de burası açılmış. Bu müze bugün. Bu sergi daha doğrusu. Robert Capa.
Evet. Sevgili arkadaşlar, Ara Güler fotoğraf sanatçımızın sergisi.
1913, orası 54'te bitiyor.
1913-1954.
O resimler Ara Güler'in arkadaşı Robert
Capa.
Cap'a ait.
Evet, evet.
Yani bu Ara Güler'in fotoğrafları değil.
Değil, değil. Robert Capa'nın zaten yazıyor burada da kitabı. İspanyol meşhur. Baksana arena, Boğa Arenası'ndan.
1933 doğumluymuş.
Evet.
Yok.
Sokak satıcısı. Evet, İstanbul.
Bu Cap'ın Türkiye fotoğrafları.
Dünyaca ünlü savaş fotoğrafçısı Robert Capa 1937'de İspanya'nın İç Savaşı üzerine bir film çekmiş. 1937'de.
Bunlar Türkiye ile alakalı çekmiş. Robert.
Evet, aynen devam ediyor. Türkiye'de ama çekmiş bunları.
Galata ve Karaköy.
Işık vuruyor ya. Ha, şöyle yapayım. Evet, 1960 öncesi bu minareyi de İtalyan mimarisiyle yapmışlar ve bu Karaköy alt geçidi yapılırken falan bu şeyi istimlak edip yıkmışlar şu şeyi.
Galata.
İşte burası da Galata Kulemiz.
Burası da Ankara. Bu da Ankara şu.
Hangisi? Ha, şurası da Ankara. Işıktan dolayı maalesef kamera şöyle yaparsam oluyor. Burası nereye? Burası. Yazıyor mu burayı, yazmıyor.
Bu Galata.
Evet, Galata Köprüsü. Şurasını tespit edemedim. O Topkapı'nın oralar mı acaba? Topkapı surları mı?
Topkapı.
He? Topkapı surları diye düşünüyorum.
Sarayı İç Hazine Dairesi.
Burası nere? Ankara olabilir mi Saman Pazarı'nın olduğu yer? Ankara olabilir bura. Eski Ankara.
Evet. Kale. Kaleden Ankara görünüyor.
Evet, Ankara Kalesi'nden çekilmiş şey.
Bu da Eminönü Karaköy.
Evet.
Bu da Haliç.
Balıkçılar. Ve balıkçılar. Balıkçılar ve de evet, İstanbul. Burada bir şey yok. Buraya gidelim. Karşı salona.
İnönü.
Ha, İnönü Mr. Churchill. Churchill zamanı mı? Yok. Kim?
İnönü ile Cumhurbaşkanı İnönü, Milli Savunma Bakanı Cemil Cahit Toydemir, Ankara Hipodromu'nda şey yok.
Ha, yani şey değil, Yenice konferansı değil.
Bu da Ürdün Kralı Abdullah I.
Evet. Çin, Çin'deki şey. Pozisyonlar, evet. Çin fotoğrafları, Çin'de çekilmiş fotoğrafları.
Evet, Çin pilotu ve de Çin askeri. Burası da Macaristan'mış. Enteresan. Evet. Rusya, Sovyetler Birliği. 1948. 1947'de Stalingrad'daki Rusya, Sovyetler Birliği'nde Japonya. Evet sevgili arkadaşlar, bu da 1937'de İspanya'daki hava muhaberesini izleyen kalabalıkmış. İspanya.
Evet, İspanya 1936-39 <clears throat> İç Savaşı. İkinci Dünya Savaşı'ndan 1942-1945 Amerikan güçleri tarafından esir alınan İtalyan askerleri. Evet arkadaşlar, eski tarihi şey. Burası da Sicilya'da İtalya bombardımandan mahsur kalmış bir şehrin enkazı. Evet, savaşın dramı.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda İstanbul'da Kurtuluş'ta Bomonti eski bira fabrikasının müze olarak kullanıyorlar. Burada Ara Güler'in, fotoğraf sanatçısı Ara Güler'in sergisini geziyorum. Bugünkü tarihi de söyleyeyim size, 13 Eylül 2025 günlerden Cumartesi.
Evet, otel istiyorlarsa otel Sol taraf Mimar Sinan güzel sanatlar, sağ taraf
Kind of here Around the back of stage, which is the way I'm going to.
Var mı yer? Dagi. Meşhur Dagi. Bomonti Rezidans. Oo, süper. Sevgili arkadaşlar, burası İstanbul'da Kurtuluş muhiti. Yani Nişantaşı'nın batı tarafı. Nişantaşı doğu, Kurtuluş'ta batı yönünde. Sağa mı gideceğiz? Buradan aşağı ineceğiz. Ha, buradan aşağı ineceksin dedi.
Niçin?
Şeye gitmeyelim mi Boma?
Ha?
Dönelim mi yani?
Nereye?
Madame Despina'yı falan git.
Madame Despina'ya buradan yürüyerek çıkılır mı?
Neyle gideceğiz o zaman? Arabayla mı?
Ya taksiyle gideceksin ya da böyle yürüyeceksin. Sen yürüyebilirsin. Ben şuradan inerim şimdi.
Yok ya, dur bir dakika. Şu binanın güzelliğini görüyor musun ya?
Rezidans.
Rezidans yapmışlar, evet.